<laughs> Artık. Mesela şey dedi. Saçını yıkamadan önce bu tarakla saçını taradın. O yüzden bunu yıkadım. Şimdi al. Temiz saçlarına temiz tarağını kullanabilirsin. <laughs> Saçımı boyadım, aynaya baktım, kendimi beğendim. Oh, oh, oh. 100 kere poz verdim, CFC buna bayıldı. Oh, oh, oh. Şarkı uyduruyorum hemen size. Bir akşam yayın açtım, saçımı boyadım, herkes dedi harika. Sonra duşa girdim, bir baktım saçım gerçekten harika. Ve sonra bir gözlük geldi. Ve ben CFC'yi yerim. <laughs> Birazcık bakım yapmam lazım. Birazcık kuru. Benim saçlarım uzadı gibi bir şey oldu herhalde kahverengi boyatınca. Allah söyletti. Pardon buralar. Hemen bekleyin, şeyi takacağım, geliyorum. Şimdi şeyi takayım, geliyorum. <clears throat> Maşa birazcık saçımızı kısaltır ama düzleştirici bir şey soracağım. Düzleştirsek? <laughs> Yanlış söyledim de pardon. Düzleştirelim mi yoksa maşa mı yapalım saçıma? Hı? Hı? <laughs> He, söyleyin bana. <laughs> Söyle bana Sebastian. Ay böyle çok kırık göründü saçlar. Maşa mı yapalım yoksa düzleştirelim mi? Hadi yazın. Ne haber Minder? Hadi buradan bakıyorum size. Maşa mı düzleştirelim mi? Düzleştir diyor. Maşa. Ama maşa saçımızı kısaltır. Maşa. Tamam, herkes maşa dedi. Tamam, maşa yapalım. Söyle ona Sebastian aklımı kaçırtmasın. Geldim. İşte geldim. Dur bir dakika, bir şey vardı. İnsan sevin. Arkadaşlar o nasıldı? Nasıl başlıyordu? Kalbim. Onu yapacağım. Hadi söyleyin. <laughs> Nasıl yapılıyordu o? Nasıl başlıyordu? En son dereceye getir. Çünkü ben saçlarımı yakmayı çok severim. Tamam maşa, tamam. Sizin istediğiniz olsun. Şunun şeyini yapmak istiyorum. İnsan sevince kalbine söz geçiremiyor. Olmuyor, gitmiyor, bitmiyor. Kalbim. <laughs> Kalbim. Bak bu saçla beni kimse tutamaz. Yasak masak dinlemem diyormuş. Çıkarım dışarı diyormuşum. Öyle bir şey yapmam. <laughs> Biliyorsun zaten. Şakalar, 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 komiklikler. <laughs> Ben şimdi çocuğum mu? Saçım güzel olunca bir hoşuma gitti. Çok mutlu oldum. <laughs> Ama sizle beraber ya fark ettiyseniz teşekkür ederim gözlük için Onur. Fark ettiyseniz sizlerle beraber böyle makyaj yapınca o makyaj güzel oluyor. Sizlerle beraber saç boyarsam güzel olur tabii ki de. Baksanıza vallahi güzel oldu ha. Heh, ben bu kadar. Benden bu kadar. Gidiyorum o zaman. Gidiyorum olanlar. Benden bu kadar. Sonunda ey. Ey. Canım aylara ömrüm var. Nı. Kalbim. Tamam. Çok gıcık oldunuz değil mi? Yapmayacağım. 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 <laughs> Yapmayacağım. Ya yapmayacağım ya. Siz niye öyle yapıyorsunuz? Şimdi saçım bir kısalırsa. Ay bu ne lan? <laughs> Bağdat Ağdat. <laughs> Olmadı. Oha saçımı şöyle toplasam çok tatlı olmaz mı yalnız? Videolarda falan şöyle yapmalıyım bence. Bak tatlı görünüyor böyle saçımı. Şöyle arkadan tokalarla falan. <laughs> Güzel yapayım mı? Kalbim. Heh. Düzeldi birazcık. Gece gece saç yapıyoruz. Neden? Güzel olsun diye. Çünkü saçımızı yeni boyadık. Çünkü bir heyecan. Bir nutkumuz tutuldu. Hadi dedik aç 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 artık o saçı. Beni bir an boğmak istediğinizin farkındayım. Aç artık şu saçı, aç artık şu saçı falan herkes öyle yazıyor. Düz yap falan diyorsunuz da. Maşa mı yapalım, düz mü yapalım bak. Düz diyor herkes. Maşa mı düz mü? Hadi yazın son kez. Güzel olmadı değil mi? İşte maşa kısaltacak. O yüzden zaten saçımız kısa. Tamam o zaman. Şey yapıyorum. Düz yapıyorum. Düz yapayım. Yarın video için maşa yaparım ben yine.
Düz mü? Hadi söyle. J kız. <laughs> Düz. Tamam, herkes düz diyor. Düz abla düz. Maşayı gördükten sonra çok fazla kısaldığını gördünüz ya, o yüzden büyük ihtimal kararınızı değiştirdiniz değil mi? Doğru muyum? Doğruyum, evet. O yüzden tamam. O zaman gidiyorum ben. <laughs> Maşayı çıkartıp düzleştiriciyi takacağım. Çünkü benim de içime yatmadı. <laughs> Bir kısalacaktı. Düz olsun ya. Saçın rengi tam belli olur hem düz olunca. <laughs> Nasıl yalnız şey pijama takımlarım. Maşayı yarın yaparım. Yarın videoda görürsünüz. O zaman. Maşa isteyenler için. Bu dolanmış. Kalbim. Önünü mahvettik ama nasıl yapacağız? Şık diye düzleşti. Pek de öyle olmadı sanki Ceren'e. Bakın düz daha güzel oluyor işte. Yani benim şey zaten katlı kesim. Hani kırıklarım falan azalsın diye bunlar. Ta teşekkür ederim. <clears throat> Kırıklarım falan azalsın diye katlı kesim yaptık. O yüzden zaten şekilli görünecek. Vallahi güzel olduk. Ay duman çıktı. Davşan. <laughs> Teşekkür ederim. Komik poz ver. Bekle, size bol bol poz vereceğim. <gasps> Saçım yanıyor. Duman çıkıyor. 190 açarsam tabii ki de çıkar. <gasps> Düşünsenize saçım tam düzleştirirken lop diye buradan koptuğumu. Ağlarım burada. İşte o zaman hiç öyle şeyler olmaz. Neden bu 190'dan inmiyor peki? Kilitli misin mi? Ay. Şu kapatıp açayım. Hı. İniyor. İn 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 in. İn. En az 150'ymiş. Saçımı yeniden yakmak istemiyorum ya. Kalbin gibi saçlarına kırılmış güzel kızım ben. Kırılan saçlarımız olsun. Bizim kalbimizi bu saatten sonra kimse kolay kolay kıramaz. Ay bir pembe de var burada. Çok güzel durdu şu an saçlarım. Saçıma aşık olanlar artı bir. Yine duman çıkıyor. Bak ben elimden bir kaza çıkıp yakmasam bari saçlarım.
Korkuyorum ya artık. Aa, size ne göstereceğim. Bakın kaynaklarım kestiğim yerler. Şu kısa yerler. Yani dipten kestim dedim ya. Olsun uzar. Kökü bizde. Şöyle atalım arkaya. Görünmesin onlar. Abla seni çok seviyorum. Ben sizi çok seviyorum. Eski Ceren hoş geldin. <laughs> Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Şunu kapatalım. Naz seni seviyorum der misin? <laughs> Teşekkür ederim aşkım. Şunu kapattım. Evet. Şimdi poz vermeye <laughs> gelebilirim. Nasıl oldu? Güzel oldu bence ya. Saçlarım daha uzun durdu en azından. Arkası biraz kötü görünüyor ama olsun uzar. Nasıl kapatabilirim böyle ya? Heh, uzun saç gelince kapandı burası. Bu kadar basit. Hadi o zaman poz vereyim mi bir? <laughs> Ya üzerimdeki de kırışık ama. Bir tür size bir şey <laughs> heyecanlandım lan. <laughs> Size bir şartla SS almanız için izin veririm. O şans da şey olur. Bu üzerimin kırışık olmasını şey yapın bunu. Bunu pürüzsüzlük efektiyle kaybedebilirsiniz. O zaman da paylaşabilirsiniz. Video alıyorsanız eğer onun içinde S1 efektini veya S3 efektini kullanın. Çünkü üstüm kırışık görünmesin. <laughs> Yok ya, şaka yapıyorum. Alın istediğiniz paylaşın kuzularım. Size kurban olsun. Ablanız size kurban olsun. Düştüm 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 diyorlar. Ceren kaç yaşında? 18 yaşındayım. <laughs> Minnoş kedi mi? Hadi o zaman poz vereyim biraz sizler için.